Mart ayı viral ne?
Ben ama rahat değilim. Tamam.
Ama her seferinde kamerayı değiştirmem gerekiyor böyle yaptıkça sen. Her ay sonunda bizim artık yayınlamaya başladığımız viral...
Aylar.
Hayır. Viral...
Resimler.
Hayır.
Fotoğraflar.
Hayır.
Yazılar.
Hayır.
Videolar.
Hayır.
Harbi.
Al. Oldu.
<laughs> Oyunlar.
Viral olaylar. İlk konumuz abi Peak Games'in televizyonda yayınladığı reklam filmleri.
Ha. Peak Games.
Peak Games'i biliyor musun? Hiç duydun mu bunu?
Yok hayır. Bu arada tuvaletim geldi benim. Tuvalete mi gitsem ben? Neyse.
İzledim diye hatırlıyorum. <laughs> Ben galiba YouTube'daki reklamı gördüm.
Evet, biliyorum.
Televizyondakini görmemiş olabilirim. Televizyon izlemiyorum.
Olaya hakimim.
Hı.
Neden hakim olduğumu söyleyeyim.
Söyle.
Ben Peak Games'e ilk kere başvurdum abi. <laughs> Aynen.
Ha, almadılar.
Almadılar beni. Buradan Peak Games'e sesleniyorum. <laughs> Benden daha iyi bir oyuncu designer'ı bulamazsınız.
Sıçtı. Oo, yayıldı her yere.
İzlemedim.
Hayatta karşınıza neler çıkacağını asla bilemezsiniz. Ama sigorta şirketinizin her zaman yanınızda olduğunu çok iyi.
Hop. Hop, eklendiniz. <laughs>
Yazılım.
Bu televizyon reklamı mı? Ben neden bunu görmedim? Bir de Türkçe.
Bu tam şey işte, bunu izleyenler diyor ki bana özel mesaj mı?
Evet.
Ben başvuru yaptım Burki ama aramadılar beni geri. Ben de dedim ki o zaman ben kendim oyun yapayım bir an önce. Peak Games'i satın alayım. Sonra hepsini işten çıkartayım. Nasıl fikir?
Müthiş fikir. Müthiş fikir abi.
Enteresan. Enteresan. Ve bayağı da uzun bir reklam bu.
Sen söylemeden ben söyleyeyim.
Ben söyleyeceğim, hayır.
Hayır, ben söyleyeceğim.
Hayır, hayır.
Şimdi bu <laughs> senin ses tonunda yapayım. <laughs> Çok ünlü bir reklam ajansının yaptığı bir reklama çok benziyor. Hatta neredeyse aynısı. Resmen kopyalamışlar ve dava açmışlar.
Ben böyle mi diyorum?
Evet abi.
Böyle diyorum.
Ve bağırıyorsun böyle içten.
Aa, çok kötü reklam.
Niye lan?
Yani fikir çok iyi de hani bunun oyun olduğunu belli etseydin, anladın mı sonunda? Bunlar çok abartmış yani. Sonunda App Store ya da... Ha bir dakika, bu şey mi?
Bu hayır.
Telefon oyunu değil mi?
Telefon uygulaması üreten şirket şey alacak, işçi alacak.
Hı.
Anladın mı? O yüzden böyle bir reklam vermişler.
Ha, işçi alacak.
Aynen.
İşçi alma reklamı mı?
Aynen öyle. Yani şey enteresan, bir iş ilanı için 41 tane televizyon kanalına şey vereceksin, hacklenmiş gibi göstereceksin reklamı, yani bu kadar ilgi uyandırmak. Amaçları neydi sence, asıl amaçları?
Bilinirlik sağlamak. Ne kadar bilinirlik o kadar marka değeri. Sen bugün bu markayı sattığında sıradan insanların da bilmesi 1'e satılmasındansa 3'e satılmasını sağlayacak.
Gerçekten çok büyüyorlar ve çok fazla kişiye ihtiyaçları var. Normalde mesela sahibinden, bu arada sahibinden ne? <laughs> İkinci sitesinde sahibinden iş ne alakası var? Kariyer demek istedim.
<laughs> Evet.
Yok, yok, let go. <laughs> Kariyere girerler. Oraya işte kaç kişi? 1000 kişi başvursun. İşte bir yılda belki. Ama böyle yapınca belki milyon kişi başvuracak. Demek gerçekten fazla kişiye ihtiyaçları var.
Güzel kafa. Ama ne bileyim çok gerekli mi bilmiyorum yani yazılımcı oyun yapan insan zaten var yani iş ilanı girsen her yere bulabilirsin yani.
Bulabilirsin diyorsun.
Yani mesela benim sitelerine girip oraya başvuru yapmamı sağlamışsa eğer, demek ki uyguladıkları PR başarılıydı. Ama bunlar burada öyle bağırırsa olmaz bak. Topuklarına sıktırırım.
Reklamı televizyonda gören ve kanalı değiştirmeyi deneyen birçok insan kanallarının hacklendiğini düşündü bu sırada. Ve bu anlarını videoya çekip sosyal medya üzerinden paylaştılar.
Mesela bu bir stratejiydi zaten yani.
Evet.
Yasin. Yasin. Yasin gel gel.
Uyduya eklemişler.
Ha?
Uyduya eklemişler.
Bütün kanalları hacklemişler.
Bütün kanalları hacklemişler.
Çok ihtiyaçları var demek ki elemana yani. Bir de iş yok diyorlar Türkiye'de. Şuna bak abi.
Ha, çok iyi ya.
Şu an bütün televizyonları hacklediler.
Hacklenmiş olabilir mi? Bir
Aa, buna gerçekten inanıyorlar.
Ne diyor be, iyi mükemmelin düşmanıdır diyenler.
Ne diyor be?
Hacklendiklerine inandılar. Tamam eyvallah da sonunda bir tane oyun ya bir akılda kalıcı bir tane bir uygulamanızı koyun, anladın mı, dibine. Şu oyun, şu şey, şunu indirin.
Yani yönlendirmesi lazım.
Bir tane meraklı uyandırıcı şey yapın. App Store'un birinci sırasına yükselin, anladın mı? Bu kadar boş yani, hani şey gibi inanılmaz bir hareket yapmışlar ama sonunda adını söylemeden kaybolmuşlar gibi.
Ya şu anda bunu yapmaları aslında hani tam Peak Games'i biliyoruz ama hiçbir oyunlarını bilmiyoruz.
Abi evet, şirketi ne yapalım? Oyun ya da uygulama söyle yani.
İşin daha ilginçleştiği yer şurası. Bu reklam filminin daha önce yayınlanan Audi Safety Code reklamı ile benzerliği insanların reklamın çalıntı olduğunu düşünmesine neden oldu.
Evet, şimdi onu izliyoruz.
Şimdi onu izliyoruz arkadaşlar.
Yani o kadar da çok <laughs> benzemiyormuş eğer böyle başlıyorsa ama.
Müziği aynı mı? Oha, müzik bile aynı lan. Aa!
Oha be kardeşim be.
Bu kadar da
Oğlum müziği ve arkadaki klavyesi de aynı Burak.
Çalıntı mı?
Evet.
Anlam veremiyorum ya. Hakikaten ciddi anlam veremiyorum. Yani müziği aynı almışsın. Arka plan simsiyah. Yazılımla iletişim kuruyor. Her şey aynı. Bu nasıl bir hata abi?
Ya tamam hani onlarda sürekli yazı çıkıyor. Bunda biraz daha sembolik takılıyor. Arabadır, telefondur bilmem ne falan filan da bayağı bayağı çalıntı.
Yani o kod yazım şekli, müzik, klavye sesi bile neredeyse.
Müzik falan filan batırmış, büyük rezalet.
Müziği çalmasaydınız, renkleri çalmasaydınız o kırmızıları bilmem neleri olurmuş yani. Matrix gibi yap. Siyahın üstüne yeşil koy.
Ha mesela.
Anladın mı? Hani bu kadar aptal olmaz yani.
Bu kimin hatası biliyor musun? Marka kesin bunu bilmiyordu. Bu reklam ajansının hatası abi.
Ha.
Kesinlikle yani ve
Marka Twitter'dan şunu söyledi dediğin gibi. Bir okuyalım abi bunu.
hepinizden aynı aynen. Reklam ajansının suçu abi bu yani işte.
Bu da şeyin göstergesi ama. Şimdi tamam bir işi outsource ettiriyorsun. Hani bir işi dışarıya yaptırıyorsun ama bu işin takibi, bu işin şeyi garantilenmesi de senin elinde yani.
Evet.
Senin ekibin de biraz araştırsın yani. Gözlerin kör bir şekilde al bunu yap ondan sonra yayınla olmamalı yani.
Bilmediklerini düşündüğümüz noktada da gerçekten ajansın çok büyük kalleşliği var. <laughs> Ya şeyde hak ediyorlar verecekleri tazminat davasını.
Hata. Ya evet. Büyük, büyük yani. Büyük bir hata.
Yani şu olmuştur muhtemelen. Ya şöyle bir şey var ama işte yapıldı. Demişlerdir ki yapın. Yine de yapın. Bilmiyorduk deriz. Eğer reklam şirketini dava etmedilerse aynen böyle oldu.
Şöyle deniyor abi.
Yapın oğlum, yine de yapın. Çok iyi fikir demişlerdir, anladın mı?
Birçok kesim şöyle düşünüyor. Bunun çalıntı olduğunu biliyordu Peak Games. Bunun ortaya çıkacağını da biliyordu. Bunun bir sansasyon yaratacağını da biliyordu. Bu işe bilerek girdi.
Abi çok çirkin ya.
Yani çifte reklam oldu aslında.
Gerçekten. Yani yaratıcılık sıfır, şey sıfır. Tamamen gıybet ve sansasyondan reklam yapmaya çalışmak tamamen bize özgü bir şey. Aynen bak al.
Geri zekalı bir reklamcılık anlayışı. Bu yüzden reklam işlerinizi Can Karako'ya verin. Böyle şeylerle karşılaşmayın.
Ya dur oğlum dur dur.
Peak Games lütfen yani.
Can Karako. Mail adresini de ver bu arada.
Bu animasyonu ben yaparım.
İkinci konumuza geçiyoruz.
Lütfen.
İkinci konumuz Momo Challenge.
Geçen Burak Topel'den öğrendim Momo'nun ne olduğunu.
Ha neymiş?
Burak Topel çok korkuyormuş.
<laughs> Nasıl?
Momo'dan.
Neden?
Korkunç çünkü.
İkinci konumuza geçiyoruz. İkinci konumuz Momo.
Momo.
Ben biraz biliyorum ya. Ben bir kız arkadaşımla da bayağı tartıştım bunu yani zamanında.
Vallahi.
Aynen.
Ne güzel. Boş zamanınız bayağı var herhalde.
<laughs>
Gençlerin intihar etmesine neden olan Mavi Balina oyunundan sonra bu sefer de geçtiğimiz yaz aylarında Momo Challenge adlı yeni bir oyun ortaya çıkmıştı. Momo'nun YouTube'daki video içerisindeki reklamlarda çıktığının iddiası edilmesi üzerine konu yakın zamanda tekrar nüksediyor abi. WhatsApp üzerinde yayınlanan oyunda gençlere şiddet içerikli fotoğraflar ve tehdit içeren mesajlar gönderilerek bir takım talimatlar verildiği ileri sürülüyor. WhatsApp üzerindeki hesabın profil fotoğrafı şu şekilde abi.
Ay.
Bu bir zaten belli yani heykel de. Ama hani korkunç olmaya çalışan bir heykel, onun fotoğrafını almışlar. Bu şey gibi bir tane fotoğraf vardı, Kur'an'ı yırtan kız. İşte fareye dönüşmüş falan. O aslında bir tane modern sanat müzesinden heykel yani, anladın mı?
Bu bir heykelmiş bu arada.
Oha kızım dur ya, bu bölümde her şeyi benden önce söylüyorsun ya. Allah Allah.
Mert gibiyim.
Evet abi. Aslında bu fotoğraf Japonya'daki Vanilya Müzesi'nde bulunan Mother Bird isimli heykele aitmiş.
Bunu yapan hangi o**cu? Bana bunu biri söylesin. Ya bunu da koy.
Evet.
Kim yapıyor abi? Niye canına kastediyorsun ki sen küçücük çocuğu?
Amaçları ne?
Heh.
Ne elde ediyorsun yani? Evet.
Bunu da böyle koy. RTÜK yersem ne yerim?
Sen bunu biliyorsun ya. Gözde dedi bana, Burak bunu biliyor dedi. Bana gösterdi bunu dedi. Çok korkuyor Burak bundan dedi.
Hayır.
Nasıl hayır ya? Gözde Burak fotoğrafı bilmiyor.
Ne fotoğrafı?
Momo.
Cahil mi ya? Burak değil miydi o ya?
Bilmiyorum abi.
Fotoğrafı bilmiyordur da şeyi biliyor mu?
Hiçbir şey bilmiyor.
Hiçbir şey bilmiyorum. O mavi balina olayını biliyorum hani çocukların intihar ettiği oyunu biliyorum ama bunu bilmiyorum.
Gözde.
Kim o?
Garip olaylar.
Ya Momo işte.
Ya da Burak kılığına girmiş birisiyle mi görüştün? Cinler falan. He?
Anne babalar, Çocuklar için yeni bir tehdit kol geziyor internet ortamında.
Anne babalar dikkat! Momo alarmı. Oğlum bunları niye yapıyorlar lan?
Sinsi tehlikenin adı Momo.
Sinsi tehlike.
Mavi balina tehdidinin ardından yeni bir tehlike daha ortaya çıktı. Oyunun adı bu kez Momo.
Çok korkunç ama.
Aynı Mavi Balina gibi internet üzerinden oynanan bir oyun. Tehlike tam bu noktada başlıyor.
Bu adam neci? Çok merak ediyorum. Bu adam ne profesörü?
Ne yazık ki çocukları ölüme kadar sürüklüyor. Mesela çocuğunuz en sevdiği çizgi filmi izliyor. Ne oluyor biliyor musunuz? Ansızın işte bu çıkıyor.
Kesici alet, değil mi?
Evet.
Kişi öldürme gibi içerikler varmış.
İnsanlık dışı ne diyeyim yani, ne yapılabilir?
Bitti kanki.
Tamam.
Evet.
Evet, olayı anladık abi.
Ya anladım da tam olarak çocukların neye maruz kalıyor, ne izliyorlar, görüyorlar onu anlamadım.
Çocukları yönlendiriyor işte. Mutfağa git. Oradan bir tane bıçak al, koluna daya, kırmızı bir sıvı gelene kadar onu bastırmaya devam et gibi atıyorum mesela. Ciddi bir şekilde çocuklar için bir tehlike arz ediyor mu sence bu durum?
Bence etmiyor ya.
Yani internette şey de var. Kiralık katil de tutabilirsin. Atıyorum bir çocuk olarak porno da izleyebilirsin. Bütün psikoloji.
Uyuşturucu alabilirsin.
Aynen VPN bilmem neyle şey yapalım. Uyuşturucu da alabilirsin. Bunu denetlemek tamamen aileye kalmış. Eğer çocuğuna al internet diyorsan onun her şeye kullanabileceğini de biliyor olman lazım yani.
Şimdi YouTube bayağı büyük para alan platform değil mi?
Evet.
Kendi yaydıkları reklamları denetliyorlardır değil mi? Çünkü bir de para alıyorlar ve onun büyük ihtimalle işte atıyorum ben reklam veriyorum.
Tabii.
Bana büyük ihtimalle bunun istatistiklerini de veriyorlardır. Böyle bir kağıttan şu kadar insan izledi, şu kadar insan tıkladı bilmem ne. Sence şimdi YouTube gibi kanal böyle bir içeriği yayınlayıp bunun üzerinden para bilmem ne alıp sonra bunu örtbas edebilir mi yani gerçekten?
Bunu yapan adamı asacaksın. İbret olsun diye gerçekten asacaksın ya.
Tabii canım.
Kim yaptı bilen var mı mesela?
Yok.
Yok. Nasıl bilemiyoruz bunu? Her boku biliyor bu dünyada herkes. Bunu yapanı mı bulamıyor?
Şimdi YouTube Türkiye yetkilileri konu hakkında şöyle bir açıklama yapmış. Medyada yer alan haberlerin aksine yakın zamanda YouTube'da Momo'ya ya da Momo'yu özendiren içeriğe yer veren videolara ilişkin hiçbir bulguya ulaşılamamıştır. Bu tür içerikler kurallarımıza aykırıdır ve hemen kaldırılır demişler efendim.
E tamam. Yalan.
Ben ebeveynlere çok kızıyorum ya bu konuda. Çünkü ne bileyim çikolatalı süt versen bile onun fazlası zarar, anladın mı? Hani ya da yanlış kullanırsan ne bileyim gözüne dökersen belki zarar verebilir, anladın mı? Hani bunu sen denetleyeceksin yani çocuğa onu verdikten sonra bakacaksın böyle nasıl kullanıyor. Çikolatalı süt üreticilerine böyle hepsi kötüdür demen ne kadar salakçaysa bunlardan dolayı YouTuber'ların hepsi kötüdür demek aynı şekilde salakça yani.
YouTube bu karalama amaçlı yapılabilmiş komplo teorisi bilmem ne tarzında fake bir geyik de olabilir mesela. Küçük çocukların izledikleri, verdikleri izlenimler üzerinden de hayvani bir sektöre dönüşmeye başladığına göre çocukları oradan uzak tutmasını sağlamak için aileleri manipüle etmeye yönelik bir eylem de olabilir bu yani.
Çok. Yani YouTube'un...
Yalan dolan şeyler.
Evet.
Can Karako bir gerçekliği daha gün yüzüne çıkardı.
Can Karako cinayet masasındaki gibi yine burada coştun.
Performansımı tekrar gösterdim.
Yine bir şey açığa çıkardı.
Böyle saçmalıklara inanmayın arkadaşlar. Medyayı birazcık daha hani okumayı öğrenin, anladın mı? Böyle her şeye inanmayın yani abuk subuk.
Araştırın.
YouTube'un ne kadar serbest bir yer olduğunu biliyoruz. İçine her şey koyuluyor. Her koyulan şey de YouTube'u bozmaz. O yüzden üstte abone ol var, zil var, aşağıda var.
Aşağıda.
Yani o kadar da çeşitlilik var. İstediğiniz <laughs> butona basın.
Hem üstte buton var, altta buton var.
Aynen. O buton kıpkırmızı olunca çok güzel oluyor.
Evet.
Yakışıyor.
Kanalımıza abone olmayı ve aşağıda yorumlar bölümüne istediğiniz içerik ve mesajları yazmayı, aynı zamanda ekranın sağ üst köşesindeki zile basıp bildirimlerden haberdar olmayı unutmayın.
Aferin.
Teşekkürler.
Vallahi helal olsun.
Ben isteyince hep her şey yaparım.
Tam YouTuber oldum.